Merhaba arkadaşlar. Nilay'ın ölüp ölmediği izleyiciler arasında büyük bir merak konusu haline geldi. Bu sorunun cevabını almak için ekran başına kilitleneceksiniz. Çünkü birazdan Nilay'ın durumu hakkında net bir açıklama yapacağız. Görkem'in ölümünün ardından diziye yeni bir kaosun dahil olması için hazırlıklar hızlanıyor. Yeni bölümlerde birbirinden karmaşık ve sürpriz dolu olaylar gelişecek. Özellikle Işıl karakterinin diziye katılmasıyla işler bir anda hareketlenecek gibi görünüyor. Görkem ve babasının öldüğü yangında ağır yaralanan Nilay, büyük bir yaşam mücadelesi veriyor. Durumunun kötüye gitmesi izleyicilere onun öleceği izlenimini veriyor. Ancak beklenmedik bir gelişmeyle Nilay hayata tutunmayı başaracak. Ailesi ve çocuğuyla yeni bir başlangıç yapacak olan Nilay, yaşadığı travmalarla mücadele etmeye devam edecek. Dizinin en dikkat çeken karakterlerinden Asude, Resul'ün ölümünün ardından onun hisselerini devralarak Ünallarla büyük bir karşılaşma yaşayacak. Asude'nin bu hamlesi özellikle Ömer ve Fatih'in tepkisini çekecek. Asude, Firaz ve Gökhan gibi destekçilerine sahip olsa da alacağı yeni kararlar büyük bir kaosun başlangıcına neden olacak. Ece İrtem'in hayat vereceği Işıl karakteri Hollanda'dan gelerek Apo'nun otelinde müdür olarak görev alacak. Hali ve tavırlarıyla Alev'i anımsatan Işıl, aynı zamanda Kıvılcım'ın eski bir tanıdığı olarak diziye dahil olacak. Bu durum yeni bir aşk ve entrika üçgeni yaratacak gibi görünüyor. Özellikle Işıl'ın Ömer'e duyduğu ilgi dizideki dengeyi değiştirebilir. Fatih ve Doğa aralarındaki tüm sorunları çözerek yeni bir hayata adım atacaklar. Kısa bir süre içinde evlenmeleri beklenen çift, şehri terk ederek sakin bir yaşam kuracaklar. Ancak onları bekleyen yeni sürprizler bu huzurlu yaşamı alt üst edebilir. Ömer ve Kıvılcım yeniden bir araya gelmiş olsalar da bu kez daha dikkatli ve temkinli adımlar atacaklar. Evlenmek için acele etmeyen çiftin ilişkisi zamanla güçlenecek, ancak Ömer'in sürpriz hamleleri Kıvılcım'ı şaşırtabilir. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Dursun ve İlhami arasında gelişen yeni bir ilişki izleyicilere bambaşka bir hikaye sunacak. Ayrıca Firaz'ın Norsen'e olan duygusal karmaşası yeni bir dramın başlangıcı olabilir. Dizinin ilerleyen bölümlerinde limanın yeniden açılması ve Kenan'ın hayatına yeni bir partnerin dahil olması heyecan verici sürprizleri beraberinde getirecek. Daha fazla gelişme için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.